Tıp fakültesinde değiliz. Hastanede değiliz. Elimizde üç tane malzeme var. Ağrı kesici, Ventolin, pansuman. Solunum sıkıntısı olana Ventolin verin. Ağrısı olanın ağrısını kesin. Dikiş olanı bırakın. Ortopedistler var. Ortopedistleri travma hastalarını ortaya yönlendirin. Solunum sıkıntısı olanları ventolinleri taşıyın. Bilgisi az olan, öğrenci olan, intern olan, dahili branşlara bakanlar sağda toplasınlar. Burada kaos yaratıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Heyecanlısınız, yapmak istiyorsunuz ama acil böyle olmaz. Camide hiç olmaz. Solunum sıkıntıları bu tarafta ventolinlerle, travma hastaları ışığın altında pansuman yapın, dikiş atın, ağrı kesici yapın. Başka hiçbir halt yapamazsınız. Tansiyon ölçseniz bir işe yaramaz. Solunumu dinleseniz işinize yaramaz. Tüp takamazsınız, ameliyat edemezsiniz. Burası cami. Gerekeni yapın, biz yönlendirelim. Onun dışında kaos yaratıyorsunuz. Sakin olun. üç dört doktor olsun hastaların başında. Anlamadığınız yerde gelin danışın. Burada yönlendirin hastaları. Başka bir şeye gerek yok.